Evet, küresel bir ekonomik dalgalanma var mı? E var. Buna göre devlet tedbirini alıyor mu? Bütün fedakarlıkları yapıyor mu? Yapıyor. Evine gelen doğalgazın yüzde yetmiş beşini devlet sübvanse ediyor ya. Evine gelen elektriğin yüzde ellisini devlet sübvanse ediyor. Eğer sen halkçıysan, bakın geçen söyledim, ben yine söylüyorum. Şu anda ey İstanbullular, İstanbul Büyükşehir Belediyesi evinize gelen doğalgazdan yüzde yirmi üç kar ediyor. Devlet yüzde yetmiş beş sübvanse ederek Büyükşehir'e veriyor. Büyükşehir Belediyesi ise sizin evinize gelen doğalgazdan yüzde yirmi üç kar ediyor. O yüzde yirmi üçü de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ne olarak kullanıyor? Reklam parası olarak kullanıyor. Söylüyorum, eğer halkçıysanız, halktan yanaysanız hemen Mayıs ayında gelin gündem meclise getirin. Bu yüzde yirmi üçü düşürelim, halka dağıtalım, sübvanse edelim. Bu kriz döneminde hep beraber, hep beraber halkın yanında yer alalım. Yok.